1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeynep Zankoğlu. Şimdi böyle ilk önce mısırımız var.
Ama ne yaptığını söyle önce.
Silgimiz var.
Ne yapıyorsun? Deneyimizin adı?
Deneyimizin adı dans eden mısırlar. Şimdi burada birazcık mısırımız var. Birazcık silkimiz var. Birazcık kedi kokuyor. Burada da karbonatımız var.
Önce karbonatı.
İlk önce karbonatı döküyoruz. Sonra da
Mısırı.
Mısır döküyoruz.
Tamam.